Üçgende açıortaylarda ikinci kısmındayız. Bu derste üçgende dış açıortayları anlatacağım. Aynı zamanda bu kolları, dikme kolların eşit olması durumu vardı ya, daha üçgende açılardayken bile onu görmüş olmalısınız. O kısımda biraz değineceğim. Şimdi üçgende açıortay, dış açıortayın kuralı ne? Onu verelim önce. Bakın kural şu şekilde. Bir tane üçgen verecek size. Bir üçgen verecek size. Bu üçgenin dış açıortayını çizecek, tamam mı sorularda? Şöyle olsun üçgenim. Bu üçgenin dış açıortayını verecek. Dış açıortayı nasıl olabilir bunun? Şöyle olur. Üçgen şu. Dış açıortayı da bu. Tamam mı? Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Benim reelde üçgenim şu mavi parça içine alıyorum. Tamam mı? Üçgenim bu olacak. Kuralları buna göre veriyoruz. ABC diyelim. A, B, C. ABC benim üçgenim. Tamam mı? Şuraya D diyorum. Şuraya da açıortay diyorum. Bu şekilde verildiğinde kuralı şöyle uyguluyoruz. AB bölü BD neye eşit olacak? AC bölü CD'ye eşit olacak. Açıortayın dış kısımda olduğuna dikkat edin. Ama benim buradaki üçgenim ABC üçgeni. Bunu unutmak yok. AB bölü BD eşittir AC bölü CD. Yani nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Bir kere böyle dışarıdan çekiyoruz, değil mi? AB bölü BD. Bir kere de içeriden çekiyoruz mesela. AC bölü CD. Mesele şu. Yani üçgen her zaman böyle verilmez. Dıştan da, yani öbür ters taraflardan da verecek. Böyle olunca da kafanız karışabiliyor. Yani mesela ne oluyor? Farz edelim üçgeni böyle dışarıdan, dış taraftan şu şekilde verdi diyelim. Tamam mı? Aha. Açıortay şu şekilde. Şu şekilde olsun. Böyle bir durumda da ne yapacaksınız? Açıortayı verdim ya. A, B, C, D. Yine ne olacak? AB bölü BD. Sağdan yapıyorum. AB bölü BD. Ne eşit olacaktır? AC bölü CD eşit olacaktır. AC bölü CD'ye eşit olacak. Genel olarak yani üçgende bu sefer şurası oluyor.
Yön değiştirdiğinde kafanız karışabiliyor. Bir de zaten dış açıortayda birazcık kafanız karışabiliyor. Öyle bir durum var. Önceden AD'yi bulduğumuz bir formül daha vardı birkaç sene önce. Onu müfredattan kaldırdılar. Dolayısıyla sizin dış açıortayla alakalı bilmeniz gereken tek kural bu. Bu da üçgende iç açıortayda olduğu gibi şeyden geliyor. Üçgende alanlardan geliyor. Ama onu yani yine üçgende alandan dikme kollarının eşitliğinden geliyor işte. Şu dikme kollarını çekiyorsunuz. Tamam mı? Dikme kolları eşit. Alanları buluyorsunuz. Bir işte ABD üçgeninin alanını buluyorsunuz. Bir ADC üçgeninin alanını buluyorsunuz. Alanları oranladığınız zaman şu geliyor. Dolayısıyla buradan soru tabii gelebilir. Şimdi bunu nasıl uygulayacağız? Mesela bir tane üçgen verdi diyelim. Şu şekilde. Aha. Bir tane dış açıortayımız olsun. Üçgeni şu şekilde verdi. Tamam mı? A, B, C, D olsun. Yani mesela buraya ne verebilir? 6 verdi. Burayı 4 verdi diyelim. 5 olsun. 5. Buraya da 3 verdi diyelim. CD'yi soruyor. CD kaçtır? Ne yapıyoruz? Kural direkt AB bölü BD eşittir AC bölü CD. O şekilde uyguluyoruz. O zaman şöyle AB bölü BD eşittir AC bölü CD şeklinde uyguluyoruz. Böyle olunca şurayı x diyelim. Bulmam gereken kısım o ya. 6 bölü 3 artı x eşittir 5 bölü x diyoruz. Sonra buradan oranlamalar geldiğinde içler dışlar çarpımı yapıyorum. 6x eşittir 5 çarpı 3 artı x. O da ne olur? 15 artı 5x olur. 5x'i sola attım. 6x eksi 5x eşittir 15. X buradan 15 gelir. Bu. Ben genel olarak yani bunu bilmeniz lazım bu şekilde uygulamayı ama ben genel olarak bunu pek çok soruda uygulamıyorum. Ne yapıyorum? Şöyle dikkat edin. AB bölü BD, AC bölü CD diyoruz ya. Bu ne demek? O zaman burası 6K ise burası 5K. Değil mi? Direkt o şekilde uyguluyorum. Buraya 6K diyorum. Buraya 5K diyorum. Otomatikman buraya ne gelir? 6 eksi 5'ten 1. Burası K olur. Burası 5 kalır. Yani aslında şu oranları bulduğunuz zaman farklarını buraya yazıyorum. 5'i direkt buraya atıyorum. K 3 ise 5K ne olur? 15 olur. Direkt. Daha, daha seri oluyor bu şekilde. Ama mantık kuraldan geliyor yani. Tamam mı?
Şimdi burada sizi zorlayacak ne gelebilir ki? Yani kuralı bir kere oturtmanız lazım. Oturttuktan sonra nasıl zorlanırsınız? Şey yapabilir. Üçgende iç açı ortayla bu kuralı karıştırabilir. Öyle sorular biraz zorlayıcı olabilir sizin için. Çünkü yani ne yapacak mesela? Bir tane dış açıortay verecek size yine. Dış açıortay şöyle olsun. Tamam, burası dış açıortay olsun. Tamam mı? Bir tane de burada iç açıortay vereyim. A, B, C, D, E olsun. Bu sefer işte BE'ye 3 verelim. EC'ye 2 verelim. CD kaçtır diye soralım. Burada şimdi dış açıortay var ya, iç açıortay var pardon. Başta iç açıortay var. İç açıortaydan ötürü AB bölü AC oranı ne olacak? 3 bölü 2 olacak. Değil mi? O halde ben buraya 3x derim. AC'ye de 2x derim. Sonra dış açıortayı oranlamaya geçiş yaparız. Bundan sonra dış açıortay 3 bölü 2, yani 3x'e BD, 2x'e CD dersiniz. Ya da ne olur? Biraz önce söylediğim gibi. Farkları ne? X değil mi? Demek ki ben buraya farkları 1, buraya K derim. 2x'i buraya indiririm. 2K derim mesela. K 5 ise 2K 10'dur diyebilirim. Veya şimdi bunu anlayanlar bu şekilde yapabilir. Anlamadıysanız kural ne? AB bölü BD. Yani aha, şuraya A diyelim mesela. Buraya mesela A diyelim. Tamam mı? 3x bölü 3 artı 2 daha 5 yapar. 5 artı A eşittir 2x bölü A. Tamam mı? X'ler zaten sadeleşecekler. Her iki tarafta da x olduğu için. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsam 3A eşittir 2 çarpı 5 artı A. Yani 3A eşittir 10 artı 2A. Buradan da A ne gelir? 10 gelir. Gibi. Gelelim şimdi basit sorulardan başlıyoruz yine. Bir tane dış açıortayım verilmiş. CD bölü BD oranı kaçtır? 9 bölü 6. 9 bölü 6 ne? 3 bölü 2. 3 bölü 2. Yani 9 bölü BD 6 bölü CD değil mi? 9 bölü BD, şunu ince yazalım. 9 bölü BD eşittir 6 bölü CD. Burada 9 ve 6'yı kullanmak zorunda değilsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Yani 9 ile 6'yı sadeleştirirsiniz. Sadeleşti 3'e 2 değil mi oran? 3 bölü BD, 2 bölü CD yazabilirsiniz mesela. Buradan CD bölü BD denmiş. CD ile 9'u yer değiştirelim. CD bölü BD eşittir 6 bölü 9. O da 2 bölü 3 olur. Cevap 2 bölü 3. Bir sonraki soru yine dış açıortay. Bu sefer ters taraftan sorulmuş. AC bölü AB. AC bölü AB soruluyor. Yani burada direkt kuralı uygulayalım. Üçgenim benim bu. Bir kere dışarıdan yapacağım. Bir kere de içeriden değil mi? AB bölü tamamı. Tamamı 8, 4 daha 12 eşittir. AC bölü 8. AC bölü AB sorulmuş. Yani 8 ile AB'yi yer değiştiriyorum. 8 bölü 12 eşittir AC bölü AB. Her ikisi de kaçla sadeleşiyor? 4 ile sadeleşiyor. 4 ile sadeleştirdim 2, 4 ile sadeleştirdim 3. AC bölü AB 2 bölü 3 gelir. Yine bakın dış açıortay. Önemli olan şey kuralı direkt uygulayabiliyor olmanız. Yani şekil böyle dönebilir sorularda. Zaten sorularda her zaman sizin istediğiniz şey. Mesela üçgen hep böyle gelmez ki. Döner. Farklı açılardan da geldiğinde kuralı uygulayabiliyor olmanız lazım. Siz burada üçgenimiz hangisi onu tespit edin. Benim üçgenim bu değil mi şu anda? Çünkü AC dış açıortay. Üçgeni tespit ettikten sonra bakın dış açıortayın öbür tarafından başlıyoruz değil mi? BC bölü AB 9 bölü AD. Yani şuraya x diyelim. AD'yi soruyor bize. X'i soruyor yani. Wink. 12 bölü 12 bölü 8 artı x eşittir 9 bölü x. Çat çat içler dışlar çarpımı yaparım. 12x eşittir 9 çarpı 8 artı x. 12x buradan 9 kere 8, yani 9 çarpı 8 olarak bırakın onu. Artı 9 çarpı x ne olur? 9x olur. Niye 9 çarpı 8 olarak bırakıyorum? Biraz sonra bölme işlemi gelecek. Tamam mı? Onu gelince söylerim. 9, 12x eksi 9x eşittir 9 çarpı 8. 3x eşittir 9 çarpı 8 değil mi? Şimdi burada 3 ile 9 sadeleşecek. Eğer çarpsaydınız bir çarp sonra böl şey oluyor. Böyle işlem kalabalığına boyuyorsunuz bu durumda kendinizi. 3 ile 9 sadeleşti. Burada 3 kaldı değil mi? X ne gelir? 3 çarpı 8'den 24 gelir. Bu kadar. Cevap AD'yi sor. Bize X'i sormuştu zaten. Cevap 24.
Bu da aslında çok basit bir soru. Bir iç açıortay, bir dış açıortay var. Ha, evet. Biraz önce çözdüğüm bir sorun bir adım zoru ama. Yani ED'yi soruyor. ED'ye X diyeceğim. Buraya basit soru dedim de bakın şundan ötürü başka bir soru olduğunu düşünün başta. Bu da bazen şöyle bir şey yapabilir. Mesela 6 ile 20'yi vermez size. AE'yi verir, AC'yi verir. Sonra EC'yi sorar. Siz de düşünürsünüz yani nasıl açıortaydan çözeceğim diye soruyor. Halbuki orada şu açının 90 derece olduğunu kullanmanız gerekir. Niye? A, A, B, B deyin şu açılara mesela. A, A, B, B deyin. 2A ile 2B'nin toplamı 180. A artı B 90 olur. O yüzden şu aradaki açı 90 ya. Bu 90'lığı kullanarak şurada mesela AE'yi ve AC'yi verdiyse bu Pisagor sorusu oluyordu sadece. Tamam mı? Açıortay sorusu olmuyor o zaman. Ama bu Pisagor sorusu. Biraz önce kolay deme sebebim bunun Pisagor sorusu olduğunu düşündüm ben. Öyle değilmiş. Açıortay sorusu bu. Şimdi buraya x dedim. 6 dedim, 20 dedim. DE'yi soruyor. DE, X'i soruyor. Ha. Nasıl yapacağım? Hem iç açıortay kuralını kullanmam lazım, hem dış açıortay kuralını kullanmam lazım. İç açıortay kuralını kullanacaksam bakın 6'ya x oranlar 6'ya x ya. 6K'ya XK diyorum buraya. O oranı sağlayabilmek için. 6K XK dedim. Şimdi dış açıortaya geçeceğim. Dış açıortayı düşündüğüm zaman bu benim üçgenim olacak. Şu. Bu benim üçgenimse 6K bölü tamamı değil mi? 6K bölü tamamı ne? 26 artı x eşittir XK bölü 20. XK bölü 20. Buradaki K'lar geçici olarak yazmıştık zaten. Şimdi K'lar sadeleşti. Ne kaldı geriye? 6 ve x kaldı yukarıda. İçler dışlar çarpımı yaparım. 6 çarpı 20 eşittir x çarpı 26 artı x. Ha, şimdi burada ikinci dereceden denklem çıkacak sağ tarafta ve onu çözeceksiniz. Ya da şöyle düşünmeniz lazım. X'in yerine kaç verirsem şu sağlanır, değil mi? 6 çarpı 20 ne yapar? 120 eşittir x çarpı 26 artı x. Evet. Burada şöyle düşünün önce. X'in yerine kaç verirsem 120'ye eşit olur. Onu düşünün. Eğer ki bulamazsanız o zaman şey yapın. Nedir? İkinci derece, yani çarpın ikinci dereceden denklemi bulun. Ama burada dikkat edin. X'e ben 4 verirsem sağlıyor değil mi? X'e 4 verirsem 120 oluyor. O zaman x kaçmış? 4'müş. Cevap 4.
Gelelim. Yine bir açıortay verilmiş. DC BE'den 5 fazla diyor. DC uzunluğu BE'den 5 fazla. Yani ben buraya x dersem burası x artı 5'miş. Bakın AE AC dik demiş. AE AC dik. Burası 90 derece. BC kaç santimetredir? Buradaki mesele şu aslında. İç açıortayı görüyorsunuz. Burada bir tane de dış açıortay var. O dış açıortayı yakalayamazsanız soruyu çözemezsiniz. Dış açıortay nereden gelecek? Bu diklikten gelecek. Şöyle açıları yazdığınız zaman gelir. Bakın. Buraya alfa diyorum. Buraya da alfa diyorum. Şimdi bana AE diktir AC demiş değil mi? AE AC'ye dik dediğine göre şurası 90 eksi alfa. 90 eksi alfa. Şu çizgiyi uzatın. Uzattığınız takdirde, burayı uzattığınız takdirde şurası da 90 eksi alfa olacak. Neden? Çünkü bu düz bir çizgi. Tamamının 180 derece olması lazım. Tamamı eğer 180 derece olacaksa alfa alfa 90 eksi alfa, buraya da 90 eksi alfa kalır. Demek ki burada yakalamamız gereken buydu aslında. Demek ki burada bir dış açı ortayımız var. O dış açı ortaydan faydalanacağız. Ne yapacağım? Biraz önceki soruda olduğu gibi. X'e XK diyorum, 5'e 5K. Üçgende iç açıortayı kullandım. Yani X bölü 5 de buradaki oran. Buradaki oran da AB bölü AD de X bölü 5 olmak zorunda. Ama X 5, X ve 5 diyemiyoruz. XK'ya 5K diyoruz. Tamam mı? Sonra iç açıortayı kullandım. Şimdi benim üçgenim burası. Öyle düşünün. Benim üçgenim bu ve üçgende dış açıortay kuralını kullanacağım. AB bölü BC. AD bölü DC eşit olur. Yani AB XK bölü tamamı nedir? 2x artı 10. 2x artı 10 eşittir 5K bölü x artı 5. Burada k'lar gider. K'lar gittiğine göre içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak? X çarpı x artı 5 eşittir 5 çarpı 2x artı 10. Aslında burada şöyle bir güzellik var. Şurada 2x artı 10 değil mi? 2x artı 10 x artı 5'in iki katı. Yani x çarpı x artı 5 eşittir 5 çarpı 2 çarpı x artı 5. Öyle düşünün. Şurada X artı 5'ler gider. X eşittir 10 gelir. Bize de onu mu sormuştu? BC'yi sordu. Ha. BC'yi sordu. Sakın cevap çıktığında onu direkt işaretlemeyin. Bakın BC'yi sormuş değil mi? BC ne olur? X artı 5 artı x artı 5. X artı 5 artı x artı 5. X'i zaten 10 bulduk. 10 yazın bunların yerine. Ne olur? 10 artı 5, 10 artı 5, 30 olur cevap. BC uzunluğu 30. Ha, şimdi burada şu var. Dikme kolların eşitliği. Bu biraz önce yani şöyle. Üçgende, ya üçgende değil daha doğrusu. Açıortayda şöyle bir durum var. Eğer ki bu bir açıortay ise şu açıortayı çizdim diyelim, tamam mı? Açıortayda bu üçgende alanda falan sürekli karşınıza çıkacak. İlerleyen kısımlarda da. Açıortay üzerine bir çizgi aldığında açıortay aslında simetri ekseni şu açının. Yani şu iki kol var ya, bunların simetri ekseni, tamam mı? Sağ tarafla sol taraf birbirinin tamamen aynısı. Dikme kollarını çektiğinizde bu uzunluklar eşit olur. Bunlar da eşit olur. Aynı zamanda şurası da açıortay olur. Ya genelde siz şöyle bilirsiniz. Dikme kolları eşittir dersiniz de sadece dikme kolları değil, sağdaki ve soldaki her şey birbirine eşit. Ayrıca şey de var yani. Burası da açıortay. Bu bir deltoid zaten. İleride deltoid falan da göreceğiz. Bu bir deltoid zaten. Dikme kolların eşitliğini şu anda kullanıyoruz. Şimdi mesela sorularda bu sıklıkla karşınıza gelir. Mesela açıortay vermiş, dik vermiş. 7, 3, burası 13. DC kaçtır diye soruyor. İlk düşünmeniz gereken şu. Birincisi, size bir uzunluk sorulduğunda o uzunluk ne yapılması gerekirdi? Hipotenüs yapılması gerekirdi, değil mi? Ne yapıyorum? Hemen aklınıza şu gelecek. Zaten dikme kolları eşit ya. Bunu indirin. Bunu indirdiğiniz takdirde bakın bu 3 ise burası da 3. Şu 7 ise burası da 7. Burası 7. Şimdi 13'ten 7'yi çıkartırsam 13 eksi 7 ne yapar? 6 yapar değil mi? Demek ki şuraya h dersem HC uzunluğu 6. Benim üçgenim bu. Bu üçgende Pisagor uyguluyorum. 3'e 6'ya dik kenarlar. Ne yaparım? Dik kenarlar 3'e 6 ise mesela 3 ile sadeleştirin. Sayılar küçük bile olsa sadeleştirin. Çünkü alışmanız lazım buna. 1'e 2 ya. 1'in karesi artı 2'nin karesinin karekökü kök 5. Şimdi ben burayı kök 5 buldum. Şurayı. Sol taraftaki üçgen, dikkat edin, şu küçük üçgenin 3 katı. Hipotenüs burada kök 5 ise sol tarafta 3 kök 5 olur. Bize DC'yi sormuştu. DC eşittir 3 kök 5.
ABC üçgeni verilmiş. Yine bir açıortay ve dikme kolu var burada. Ona dikkat edin. DC kaçtır diye soruyor. Zaten DC'yi hipotenüs yapmanız gerekiyor. Her zaman aklınızda olması lazım. DC'yi yani sorulan uzunluk hipotenüs yapılacak. Burada DC'yi bulacağım. DC'yi nasıl bulurum? Yine buradan bir dikme kolu çekerim. Neden dikme kolu aklıma gelmesi lazım? Bir, hipotenüs yapmak için aklımıza gelecek. Bir de açıortayda dikme kolları birbirine eşit uzunluktaydı ya, oradan aklıma gelecek. Şuraya 3 diyorum. Bu 3. Şimdi kök 58 3. Ben bu 12'yi parçaladım şimdi. Burası tamam 12 idi de şuraya bir h diyelim. AH'ın karesi, AH'ın karesi artı 3'ün karesi eşittir kök 58'in karesi değil mi? AH'ın karesi artı 9 eşittir 58. 9'u öbür tarafa atarsak AH'ın karesi eşittir 58 eksi 9'dan 49 yapar. 49 7'nin karesi. Demek ki AH kaçmış? 7'ymiş. AH 7. AC'nin tamamı 12 idi. O zaman 12'den 7'yi çıkartın 5. Hipotenüs kaç olur? Bakın 3, 5 değil mi? Eğer ki DC 4 diyen varsa aranızda bu ciddi bir problem. Sakın bunun önemsiz bir problem olduğunu sakın düşünmeyin. Çok ciddi bir problemdir bu. Bu şu demektir biliyor musunuz? Kafadan sallamaya alışıksınız demektir. Kafadan sallama, böyle soruda böyle sayıları gördüm sallayan öğrenci başarılı olamaz. Asla başarılı olamazsınız. Bu özelliğinizi bırakmak zorundasınız yani. Size kitaplarda sallayarak yani bu genel olarak çok fazla soru çözmekten kaynaklı oluyor. Kitaplardaki soruları kafanızdan sallayarak çözmeye alışmışsınız. Şey yapmayın sakın. Dikkat edin. Bir kitaptaki herhangi bir soruyu çözdüğünüzde cevap şıkkına bakıp ha doğruymuş deyip geçiyorsunuzdur siz. Eğer buraya 4 diyenler varsa öyle yapıyordur zaten. Bu soruyu çözmediniz demektir. Farkındalık yok sizde. Yani farkındalık olmadan çözüyorsunuz manasına gelir. Farkındalık olmadan çözüyorsanız yani yaptığınız çalışmalar hep boşa çıkıyor. Yani boşa çıkıyor demektir. Yani netleriniz yükselmeyecek. Yani dikkat edin zaten. Bunu yapan şuraya 4 diyen öğrenciler kendilerine dikkat etsinler. Sınavlarda netleriniz yükselmiyor değil mi? Ve yükselmeyecek. Yani bu alışkanlıktan hani kafadan direkt sallama alışkanlığından kurtulmak zorundasınız artık. Tamam? Bu önemli bir şey. 3'e 5. Buraya ne diyeceğim? DC. DC'yi bulacağım. DC'nin karesi nedir? 3'ün karesi artı 5'in karesi. DC'nin karesi eşittir 9 artı 25 ne yapar? 34 yapar. DC eşittir karekök 34 olur. Burası karekök 34. Bize de zaten o sorulmuş. Bakalım bu. Evet, bu bizim son sorumuzdu. Bir sonraki derse kenarortaylara başlayacağım. Ama ilerleyen zamanlarda şey yapacağım. Buralara yani konu anlatımlarından sonra bazı sorular ekleyeceğim yine. Hoşça kalın.